Pandeminin hayatımıza kattığı hijyen, sosyal mesafe, kulak acıtmayan maske, hatta depresyon, kaygı bozukluğu, yoga, ekşi maya gibi kavramların yanında bize öğrettiği bambaşka bir kavram var ki o da çekim yasası. Geçmişinden umudunu kesmiş, geleceğinin de pek de matah bir şey olmadığını anlamış olan birey anda kalmayı öğrendi. Şimdinin gücü, odaklanmanın gücü, gölgelerin gücü derken anda kalmaktan sabah kalkıp işe gidemez hale gelen kişi işin aslında öyle olmadığını, aslında hiçbir iş öyle değildir. Gel gelelim çekim yasasına. Bundan seneler evvel Secret kitabıyla hayatımıza giren bu kavram yine bizim ülkemizde hem herkesin bilgi sahibi olduğu ama aynı zamanda hiç kimsenin de zerre kadar fikrinin olmadığı bir kavram. Merak etmeyin, bunu size anlatmayacağım. En azından şimdilik ben anlatmayacağım. Hakkında bilgi sahibi olabileceğiniz birkaç YouTube kanalını sizinle paylaşmak için buradayım. Bu videonun konusuysa çekim yasası hakkında kesinlikle işleyen YouTube kanalları. Peki ben neden böyle bir konuyu kendime vazife edindim? Çünkü seneler evvel ben de çekim yasasıyla ilgili yanlış bilgilere, yanlış kalıplara sahip olan, hatta bunu duyunca böyle ağız dolusu gülenlerdendim. Çekim yasası şimdilerde de yüzümü güldürüyor ama o bahsettiğimiz manada değil. Dilerseniz ilk kanalımızla başlayalım. Kanalımızın adı 1 Milim. Önyargım çok ama çekim yasasıyla ilgili de fikir edinmek istiyorum diyorsanız kesinlikle bu kanalla başlamanızı öneririm. Kanalın sahibi olan abimiz çekim yasasını size kendi deneyimlerinden yola çıkarak anlatmaya başlıyor. Yeni doğmuş bebeğe çeyrek altın takmaya gitmiş gibi bir samimiyet ve gülümsemeyle konuyu anlatan bu abimizin videoları çekim yasası hakkında sizi hayatta tutabilecek tüm bilgilere sahiptir. Dediğim gibi ben bu kanalı çekim yasasına başlangıç kanalı olarak gösterebilirim. Daha basitten, kafanızı karıştırmadan, bulandırmadan Çekim yasası konusunu ve bunun nasıl işlediğini size anlatıyor. İkinci kanalımıza gelecek olursak, herkese harika bir sabahtan merhaba. Ben Efe Kıncal. Bugünkü videomuzun konusu falan filan feşmekan diye başlayan bu beyefendi tüm videolarında görevini aşkla yapan bir rehber öğretmeni gibi karşımıza geçiyor ve minnoş minnoş bize çekim yasasını anlatıyor. Kanalındaki videolar o kadar detaylı ya da konuyla ilgili o kadar çok videosu var ki çekim yasasıyla ilgili sizin dahi aklınıza gelemeyecek soruları çoktan yanıtlamış, videolarını çekmiş. Ayrıca sade, gösterişsiz ve oldukça samimi içerikler üretiyor. Bu da kanalın bir diğer artısı oluyor. Ben burada anlatır anlatır, paramı alır giderim, olan size olur dermiş gibi sunumunu yapan Efe Kıncal'ın bu kanalı çekim yasasıyla ilgili bulup bulabileceğiniz bütün kaynakları içeriyor diyebilirim. Geldik diğer bir kanalımıza. Üçüncü kanalımız Bilge Çavuş. Namı diğer Harvard MBA 2020, Boğaziçi Ekonomi 2016 mezunu Bilge Çavuş. Ne demek istediğimi kanalını ziyaret edenler ya da daha önceden kanalı bilenler anlayacaklardır. Bu zarafet, bu azim, bu başarı abidesi olan ablamız çekim yasasını anlatma konusunda ya da detaylandırma konusunda yetersiz olsa da onu uygulama noktasında Türkiye'nin en başarılı örneklerinden diyebilirim. Kanalında çekim yasasını kullanarak sahip olduklarını nasıl gerçekleştirdiğini ayrıntılarıyla anlatıyor. Ayrıca bu kanal ders çalışma, motivasyon, bu ülkeden başımı alıp gideceğim ya diyen ama nereden başlayacağını bilmeyen, bilse bile totosunu kaldıracak hevesi olmayan gençlerimiz için bir başucu kanalıdır. İnceleyin derim. Dördüncü kanalımızsa Sercan Çetin. Çekim yasasını öğrenirken örselenmek istiyorum. Çünkü ben sert seviyorum. Tatlı değil güler yüz bana göre değil diyorsanız tam da doğru kanaldasınız. Hem çekim yasasını anlatıyor, hem iğneliyor, hem örseliyor, hem hakir görüyor ama işini de çok iyi yapıyor. Anlayacağınız bir yandan tokatlıyor, diğer yandan pişiriyor. Fakat çekim yasasını da çok güzel anlatıyor. Tabii çekim yasasını anlatan kanallar bu dört kanaldan ibaret değil. Ben başlıcalarını anlattım. Fakat bu alana başlayacaksanız ya da çekim yasasını gerçekten merak ediyorsanız ama hakkında hiçbir fikre de sahip değilseniz bu dört kanaldan birini size tavsiye ederim. Kesinlikle bunlarla başlayın. Bunların haricinde başlı başına videolarında çekim yasasını kullanarak elde ettiklerini ya da Konunun genel hatlarının anlatıldığı videolarda var. Onlara da dilerseniz başka bir videoda değinebiliriz. Onları da inceleyebiliriz. Tüm bunların haricinde benim de bu konuyla ilgili söylemek istediğim birkaç şey var ki zaten söylemesem olmazdı. Hem el insaf bizim de canımız var. Belki aşermiyoruz ama iştahımızı açan konulardan çekim yasası. 1. Çekim yasasına sorduk. Senin için yan gel yat, gözlerini kapat. Hop bir spor araba bir de villa anında kapında diyorlar. Ne diyorsun dedik. Ay ben şok dedi. Eylemsizlik çekim yasasının alanından ya da konularından değildir. Eylemsizliği çekim yasası sevmez. Eylemsizlik adamı kabız bile yapıyorken çekim yasasına neler yapmaz bir de siz düşünün. 2. İnanıyorum olumlamasındaki samimiyetsizlik. Ben sana güveniyorum ama dışarıya güvenmiyorum sözündeki samimiyetsizlikle ölesiye kapışıyorsa eğer, inan bana dostum o iş olmaz. Tam bir teslimiyet ve samimiyet yoksa boş yere burada enerjini tüketme. Belediyede işe girmek için araya adam sokmaya bak. 3. Bence en önemlisi bu süreklilik. Çekim yasasında süreklilik çok önemlidir. Kaldı ki nerede değil ki. Bir gün bile tuvalete çıkmazsan bu bile seni alt üst edebiliyor. Yeri gelmişken bugün niye hep böyle şeyden şeyden örnekler veriyorum <laughs> bilemiyorum. Demek ki benim de orada bir sıkıntım var. Kim bilir. Ve sonuncusu, içinde olmadığın bir şeyi dışarıdan eleştirme. Dışarıdan gelen eleştirileri içeriden duyup da üzülme. Ayrıca ömrüm boyunca böyle kulak tırmalayan bir aforizma duymadım. Her neyse, diyeceğim o ki çekim yasası bu. Dışı eli, içi bizi yakar. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Hoşça kal.